Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Kozan'dayız ve Kozan'da tarihi Yukarı Çarşı gezeceğiz. Aynı zamanda Çukurova dizisinin çekildiği yer olan tarihi çarşıyı gezeceğiz. Evet, bakalım, gezelim.
Geçeyim.
Geç abi. Evet, şöyle etrafı göstereyim. Evet, dizinin çekildiği cadde burası. Evet. Şöyle bakıyoruz. Çukurova dizisinin çekildiği tarihi sokak. Evet, çevrede dükkanlar var. Evet, Çukurova dizisinin çekildiği sokaktaydık. Çukurova dizisi burada çekilmiştir. Burası berber olarak kullanılmış dizide. Evet. Şu yan tarafta hemen ayakkabıcı olarak kullanılmış. Evet. İçerisi de böyle. Çukurova dizisinin çekildiği berber ve ayakkabıcı. Evet. Bu şekilde. Sokakta bu böyle.